E Y T tas tamam çözülmedi. Mağduriyetler devam ediyor. Edirne'den Kars'a, Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, Jüpiter'den Mars'a, eğer adalet varsa, eğer adalet varsa, eksik çıktı bu yasa, eksik çıktı bu yasa, eksik çıktı bu yasa.
Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği E Y T yasasındaki mağduriyetlerini protesto etmek için Uşak Heykel'de bir araya geldi.
Borç alan, arabasını satan ve doğum askerlik borçlanması yapan vatandaşlarımız kredi taksitleri ilk ödemesi geldiğinde aslında emekli olamayacakları, yaklaşık olarak üç yıl daha çalışmak zorunda oldukları gerçeğiyle karşı karşıya kaldılar.
E Y T'nin yasalaşmasının ardından giderilmeyen sorunlar arasında prim mağduriyeti, üç bin altı yüz kısmi emeklilik, aylık bağlanma oranları, staj ve çıraklık, intibak, S G K prim gün sayısı adaletsizliği ve BAĞ-KUR prim tescili mağduriyeti yer alıyor.
Bu bir S S K'yız. İşte mücadele ettiğimiz en büyük cephelerimizden birisi de A B O meselesidir. Yani aylık bağlanma oranları. Bu oranlar emekli olduğumuzdan ölene kadar alacağımız emekli maaşlarımızı belirleyen oranlardır. Burada da çok ama çok büyük bir mağduriyetle karşı karşıyayız. iki bin sekiz
Deniz Kunter Çolak, E Y T Federasyonu ile masaya oturmazsanız çözüm için varacağınız noktada birçok eksiklikle karşı karşıya kalacaksınız demiştik. Dinlemediler. Tek başına çözüm çözümsüzlüktür, dedi.
mücadeleye devam edeceğiz. Daim olsun birliğimiz, yaşasın E Y T kardeşliğimiz.
Edirne'den Kars'a, Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, Jüpiter'den Mars'a, eğer adalet varsa.
Çolak, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce çalışma hayatına başladığımız zaman tabi olan şartlar ve haklar neyse onu talep ediyoruz dedik ve bunun bir anayasal hak olduğunu da ortaya koyduk. Yasalar toplumun barış, refah ve huzurunu sağlamak, hakkı hak sahibine iade ederek adaleti tesis etmek içindir. Her zaman demokrasi çerçevesinde kanunlarımızın bizlere tanıdığı haklar doğrultusunda en yüksek perdeden ama hiçbir zaman dökmeden, kırmadan, yıpratmadan mücadeleye devam edeceğiz, dedi.
Torbalan tas tamam çözüm çıksın.
Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği'ne destek vermek için burada olduğunu söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanı Koray Akgün,
Tabii alamadıkları bazı haklar var. Bu hakları geri alabilmek için tekrar E Y T'liler bugün buradalar. Do, bence haklılar, sonuna kadar haklılar. Çünkü verilmiş bir vaatler vardı, sözler vardı. Bu vaatler karşısında istediklerini alamadılar. E, devletimiz de ya da hükümetimiz de bunlara söz vermişti yapılması açısından. Bugün de tabii E Y T'li arkadaşlar bu ek beş bin günlük göstergeyle ilgili bir eylem planındalar. Bu eyleme biz de katılmak istedik. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler de destek veriyoruz. Hükümetin vermiş olduğu sözlerin arkasında durmasını gerektiğini düşünüyorum.